Herkese selamlar. Türevin maksimum minimum noktaları ile ilgili güzel bir soru var. Bu soruyu iki yolla çözebilirsiniz. Ben simetrisini alarak fonksiyonun o şekilde çözeceğim. Aynı zamanda bir fonksiyonun x eksenine göre, y eksenine göre nasıl simetrisi alınır bunu öğreneceksiniz. Diğer yolu da direkt türevini alırsınız, noktaları yerine yazarsınız fakat hemen hemen aynı sürede çözebilirsiniz. Şimdi soru şöyle. F türev x'in grafiğini vermiş. Şekilde fx'in türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre f eksi 2x fonksiyonunun yerel maksimum noktalarının apsisleri çarpımı kaçtır? İlk önce şunu hatırlatayım. Bir fx fonksiyonu verildiği zaman, grafiği verildiği zaman eksi fx'in grafiği istenirse ne olur? X eksenine göre simetrisini alırsın. F eksi x'in grafiğini isterse y eksenine göre simetrisini alırsın. X'in önünde bir katsayı varsa örneğin f 3x'in grafiği f eksi 3x'in örneğin ne yaparsın? Y eksenine göre simetrisini alırsın. 3 katı x eksenini kestiği yerler 1 bölü 3 katını alırsın. 1 bölü 3 oranında azaltırsın. Veya f eksi 2x y eksenine göre simetri alırsın. X değerlerini 1 bölü 2 oranında yarısını alırsın. F bir sayıyla çarpılırsa örneğin eksi 3 fx, x eksenine göre simetrisini aldın. Y değerleri bu sefer y'yi kestiği, y'ye karşılık gelen değerler 3 katına çıkartılır. Burada x'e karşılık gelen değerler katsayı kaçsa onun 1 bölü a katına, diğerleri direkt a katına. Fax a çarpı fx. Hatırlatmamız bunlar. Şimdi buna göre ben şunun grafiğini, şu f eksi 2x'in türevini alayım ilk önce. Onun grafiğini çizeyim. Şöyle. İlk önce türevini aldık. F eksi 2x'in türevi nedir? İçinin türevi eksi 2 çarpı f türev eksi 2x. İlk önce x eksenine göre simetrisini alayım. Önünde eksi var. Şurada alalım. Alttakiler üstte, üsttekiler altta. X ekseni bir ayna gibi görün. Şu şekilde. Aldık. Y değerleri iki katına çıkacak y'ye karşı gelen değerler. Onlar beni ilgilendirmiyor. Bana apsisleri ilgilendiriyor. Şimdi ne yapalım? F türev eksi x. Yani y eksenine göre simetrisini alalım. Sağdakiler sola, soldakiler sağa. Şurada çizeyim.
Biraz daha şu taraftan çizelim. 4, 2, 1. Buraya eksi 4, eksi 2, eksi 1 olarak gelecek. Eksi 3 bu tarafa 3 olarak gelecek. Nasıldı? Şöyleydi. O zaman ne olur? Şu şekilde şöyle bir grafik. F türev eksi 2x, x değerlerinin yarısını alacağım. X değerlerinin yarısını alayım. Eksi 4 değil burası. Ne olacak? Eksi 2. Eksi 2 değil, eksi 1 olacak. Eksi 1 değil, eksi 1 bölü 2 olacak. 3 değil, 3 bölü 2 olacak. İşte bunun grafiğini kaba taslak çizdim. Şimdi ne arıyorum ben? Maksimum noktaları. X eksenini kestiği yerler türev fonksiyonunun x eksenini kestiği noktalarda eğer işaret değişikliği yapıyorsa oralar maksimum minimum noktalarıdır. İşaret değişikliği yapmıyorsa teğet deyip geçiyordur. Çift katlı köklerdir. Oralarda maksimum minimum yoktur. Maksimumsa artıdan eksiye geçtiği noktalar. Eksi 2'de artıdan eksiye geçmiş. Eksi 2 bir maksimum noktasının apsisi. Başka buradan eksiden artıya geçmiş. Artıdan eksiye yine eksi 1 bölü 2'de geçmiş. 3 bölü 2'de eksiden artıya geçmiş. Maksimum noktaların apsisleri bunlar. Bunları çarparsak ne olur? Artı 1 buluruz. Cevap Cunda Adası. Evet, umarım faydası olmuştur. Önümüzde bayram var. Şimdiden bayramınızı kutlarım. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bayramda gene beraberiz.